Hocam, cildimizin hızlı yaşlanmasını, kırışmasını önlemek için nasıl beslenmeliyiz?
Cildin buruş buruş, kırışık olmasını isteseydim senin neler yapmanı isterdim? Öncelikle bol bol sigara içmeni isterdim. Çünkü eğer sigara içersen sigara dumanıyla birlikte cildine özellikle kan dokularının ulaşmasını engellersin. Çünkü sigara dumanı damarların daralmasına neden olur. Bu da cildinin hızlı yaşlanmasına neden olur, kırışmasına neden olur. Bunun dışında alkol içmeni isterdim. Çünkü alkol özellikle damarların daralmasına neden olur. Bu da özellikle cildinin hızlı yaşlanmasına neden olacak bir süreçtir. Bunun dışında özellikle yüksek şekerli beslenmeni isterdim. Şeker, yani insülini artıran her türlü besinler, bağırsak sağlığını bozan her türlü besinler yine cildinin buruş buruş olmasını, kırışmasına neden olacaktır. Bunun dışında stres. Özellikle yine kahve tüketimine bağlı, kafein tüketimine bağlı veya genel olarak algılanan stresinin yüksek olması da burada ana faktördür.